Kopya aldıktan sonra Go After Save gölge ikonumuzu açıyoruz. Ve arka çalışmasına başlıyoruz. Her zaman kolaylık olsun diye diz ve paça genişliklerimizi giriyoruz. Evet. Arka paçamız on dokuz.
on dokuz.
Yani iki buçuk santim. Bizim ön şeydi on dörttü. on dokuz. beş santim farkımız var.
İki buçuk gibi.
iki buçuk, iki buçuk bunları dizle beraber değil mi?
Açıyoruz.
C T R L'ye koyduk.
Shift abi.
Pardon, yok yok pardon şey hacı farklı çünkü. Ha, iki buçuk iki buçuk açıyoruz, evet doğru. Paralel gidelim. Ön, ar-, ön arka farklı. Başka bir pantolonda da başka bir şey çıkacaktır ama bunu iki buçuk bu gitmedi. Bunu da açalım. iki nokta beş açtık. Teker teker gideyim ben, kafam karışmaz.
Aynen daha iyi abi. Teker teker gidersek.
Eksi iki nokta beş Enter. Eksi iki nokta beş Enter. Biz burada bunu da üç santim.
Shift'e bas abi.
Bu öbüründe C T R L de biliyor musun? Eksi üç santim yaptık. Yatışlarımızı aldık. Ön arka diz farklılıklarımızı aldık. Bizim arka baldır ölçümüz ne kadarsa o baldır çıkıntımızı da birazdan devam edeceğiz. Ölçüme bakıyorum. Şu anda yirmi yedi. Arka baldırım benim yirmi sekiz buçuk olacak. bir buçuk santim. Bunu açıyorum. bir nokta beş açtım. Ön basenim yirmi buçuktu. Benim esasında toplam basen ölçümü ölçtüğümde kırk dörttü. Yani yirmi buçuk. Arka basenimin yirmi üç buçuk olması lazım.
Evet.
Bunu aldım. Eksiğim var mı yok mu bakıyorum. Koydum. iki milim arka basenimde fazlalığım var.
Fazlalık var.
Onu buradan alıyorum. Buradan da gidebilirim.
Evet, oradan da gidebiliriz.
Ama buranın yatı açık olması daha iyi. Eksi sıfır nokta yirmi dört burayı aldım. Daha sonra arka A çevremi ölçmüştüm. Arka A çevrem yirmi dokuz buçuk gel istiyorlar benden. Pantolon öyleydi. Çevremi ölçtüm. on dokuz seksen dört.
yirmi dokuz, evet, yirmi dokuz nokta beş eksi on dokuz nokta seksen dört eşittir dokuz nokta altı.
C'ye bas abi. on dokuz seksen dört.
Bu yukarı atması gerekiyor. Bunu x yönünde eksi dokuz nokta altmış altı enter yaptım. Daha sonra bunu istenilen ölçüde gelmiş mi diye kontrol ettim. yirmi dokuz nokta kırk dört geldi. sıfır nokta bir mikron açım var. Onunla fazla uğraşmadım.
Aynen.
Arkada önün tam tersi olarak yandan bel işareti atılır. Belim yirmi buçuk olacak. Burada önden farklı olarak tam tersi yirmi nokta beş enter attım. İşaretim buraya geldi. Bunu hemencecik deletledim. Bunu hemencecik düzelttim. Tekrar A çevremi kontrol ediyorum. Benden istenilen ölçüye gelmiş miydi? yirmi dokuz on iki. üç nokta sekiz milim açığım var.
Evet. Evet.
Bu açığı aslında versem de olur, vermesem de olur. Niye? Çünkü burası dikişte esneyeceği için varsın eksik kalsın.
Evet. Eksik kalsın. Evet abi.
Doğru mu?
Doğru abi.
Daha sonra A burasını yay yapıp şurasını düz yapıp doksan dereceye, şurasının doksan dereceye gelmesi lazım ki çatallık, üçgenlik oluşmasın. Bunu da doksan derece yaptım. Burada bir kavis oluştu.
Evet.
Biz bu kavisi, e, azaltmak için iki noktaya bunu basıp pantolonumuzu beş milim kadar veya göz kararıyla o kavisin gittiğine emin olana kadar
Arkaya
yana yatırırız.
yatırırız. Evet abi.
Yatırdık. Şimdi aslında ölçülerimiz tam. Tamam. Ama bizim şurada şeklimizi de düzeltmemiz gerekiyor. Şunu ne yaptık biz seninle? yüz seksenlemedik. Bunu da yüz seksen yapıp gördüm, düzeldi.
Evet, düzeldi abi.
Bunu da birazcık alıp ittik, düzeldi. Ve arkamızda böylece bitmiş oldu.